Siz az önce geliyordunuz. Nereden geliyordunuz?
Sanayinin ilerisinde okulum var benim, oradan geliyorum.
Okulun kapısından sizi servis almıyor mu?
Orada bırakıyor.
Burada bir, orada bırakıyor ama alırken buradan alıyor.
Evet, burada alıyor bizi. Evet.
Öyle mi? Peki kaza oldu. Siz bu kazada araçta değildiniz. Bir şanstı bu sizin için.
Evet.
O gün neredeydiniz? Arkadaşlarınız kazada yaralandı.
O gün bizi bıraktı. Sonra sanırım ileri doğru gitti. Oradan da öğrenciler alıyormuş. İşte orada sanırım beni o 5 dakika arayla hemen oraya gidip hemen o sahile gelip kaza yapmış.
Peki sizi köyden aldığınız zaman servis. Böyle gelir misin Emre biraz daha yüzümüze? Buna odaklan. Sizi köyden aldığı zaman servis okulun kapısına niçin bırakmıyor?
Şimdi zaten 5-6 tane servis aldığı için bizi okulun kapısına bırakmak biraz onun için şey oluyor. Zamanını daraltıyor. O yüzden direkt işine kolay geldiği gibi bizi bırakıyor burada.
Peki siz söylemediniz mi bunu şoföre? Niye?
Defalarca söyledik. Bunu defalarca söyledik de bize pek takan olmadı. Bir şeye güveniyordu sürekli yapmadı.
Ne diyordu size? Size tepki gösteriyor muydu şoför?
Ya evet, sürekli Milli Eğitim Bakanı böyle söyledi.
Ne diyor?
Diyorduk abi o zaman bizi neden 5.40'da alıyorsun? Yine Milli Eğitim Bakanı bize böyle söyledi diyor. Sürekli bunu söylüyordu bize. Başka bir açıklama yapmıyordu.
Başka yerlerden servis alınca dolayısıyla siz peki sabahleyin erken bırakıyor, akşam geç alıyor.
Ya evet.
Nasıl oluyor o?
Ya sabahları bize 6.50'de alıyor. Zaten 20 dakikaya falan buraya geliyoruz biz. Bırakıyor. 2 saat sonra da çıkışta alıyor bizi yani 5.40'da.
Peki sabah okulda siz barınabiliyor musunuz? Okula giriyor musunuz? Soğukta ne yapıyorsunuz?
Ya bazen okulu gelmeye geç geliyorlar buradan. Bir 10 dakika falan orada beklemiş oluyoruz. Bazen açılmış oluyor. Öyle değişiyor durum.
Orada soğukta duruyorsunuz.
Evet, her zaman belli olmuyor.
Evet. Şimdi kızımızın, öğrencimizin babası yanımızda. Siz neler söyleyeceksiniz? Şimdi kızınızı aldınız. Sanıyorum özel aracınız bu. Doğru mu?
Evet, doğru.
Özel aracınızla alıyorsunuz.
Evet.
Niçin özel aracınızla alıyorsunuz çocuğu bugün?
Ya servisimiz kaza yapmış. Kazadan dolayı sabah ben getirdim. Şimdi mecbur ben alıyorum onu. Servis şu anda yok.
Hı hı.
Ondan dolayı ben getirip götürüyorum onu.
Evet.
Ya yetkililere biz söylenecek şeyi şikayet dilekçemizi verdik. CİMER'e yazdık. Yani sabah çok geç geliyor çocuklar. 3.45'te benim çocuğum okuldan çıkıyor. 6'ya 10 kala veya çeyrek kala arabaya biniyor. 6.30'da köye geliyor.
Ben 3.45'ten yani 2 saat çocuk burada bekliyor. Biz bunu müdüre de söyledik. Anlattık durumu. Yani bizim köyden bunlar dediler işte okulun 8 saatleri uymuyor birbirine falan bir şeyler dediler ama bizim köyümüz zaten yeni köylerinde yarımadayı alıyordu. Buna başka yerlere eklediler. Artık nasıl yapsalar. Biz buna ne yaptıksa bir çare olamadık. Ben Güneysu'ya benim çocuğum geliyordu yağmur havalarda, kar havalarda burayı beklemesin diye ben Güneysu'dan inip alıyordum onu. Yani 5-6 aydır da böyledir.
Peki bu çocuğun iddiasına göre, öğrencimizin iddiasına göre başka yerlerden gidip de servis alıyor bizim dışımızda. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğru mu?
Ya onu ben şimdi arabada olmadığım için onu bilmiyorum ama çocukların hepsi diyor ki işte günde oradan oradan buradan öğrenci alıyordu. Onu bilmiyorum. Ben öğrenci yani arabada değildi. Ama çocukların söyledikleri şey bu.
Evet. Siz şikayetçi oldunuz tabii.
Biz dilekçe verdik, CİMER'e de verdik, ondan sonra valiliğe de verdik, Milli Eğitim'e de verdik. Milli Eğitim Müdürlüğü'yle oradaki Ramazan Demirci olsun, işte Rüyü Bey'le olsun, bunları görüştük. Onlar da anlattılar. Dediler bizim bundan başka yapacak bir şeyimiz yok.
Evet. Servis aracıydı. Öğrenci taşıyan bir servis aracıydı.
Evet.
Siz bu servis aracıyla ilgili daha önce valiliğe, milli eğitime, çeşitli yerlere şikayette bulundunuz. Fakat dün de bu araç kaza etti. Bu araç içerisinde yaklaşık 10'un üzerinde 13 öğrenci vardı.
13 kişi, 13 kişi.
Sizin çocuğunuz da yaralı ve şu an evde yatıyor.
Evet.
Bu yaşanan süreçle ilgili bize bildiklerinizi aktarabilir misiniz?
Aktarırım hay hay efendim. Ya şimdi bu okul başladığından beri bize bu servis yani talep edildiğinden beri çocuklar dedi ki bir hafta geçince baba ya biz bu serviste korkuyoruz, bu adam çok aşırı derecede bir hızlı gidiyor. Ya buna bir önlem alın. Ya biz bunu ne kadar şey olduysa biz bunun babasına söyledik. Böyle böyle bir sıkıntı var. Zaten erken alıyorsun sabah bir saat, 1,5 saat erken alıp erken parkıyorsun diye. Ne oldu? En sonuna ne oldu? Valiliğe bile verdiğimiz dilekçe. Ya böyle böyle bir sıkıntımız var. Çocukları alıyor, çocukları bırakmıyor. Efendime söyleyeyim, Milli Eğitim Müdürü'ne bile avukatımızı Telefon ettirdik. Böyle böyle. Müdür yardımcısına gittik. Milli Eğitim Müdür yardımcısına gittik. Dedik servisimiz böyle bir şey yapıyor. Buradan öğrenci alıyor, okula bırakmıyor. Bu sefer şikayet ettikçe işler daha da değişti.
Ha, aracı, ihaleyi alan, taşıma ihalesini alan baba oğlu aracı siliyordu.
İhaleyi alan babası oğul aracı sürüyor artık, onu mu şoför göstermiş ne yapmışsa. En büyük darlandığım şey çocuğumun kolunun, dişlerinin, burnunun kırılıp o şeyden, yani ondan akan ya sal çıkması.
Bir kişi öldü değil mi?
Ya bir kişi öldü işte, annesi öldü, diğerleri işte hastanelerde iki tane yoğun bakımda var. Fakat bunu buna yaptıranlar, biz bu servisleri yapan bu Ramazan Bey vardı Milli Eğitim'e. Gittik buna dedik böyle böyle bir sıkıntı var. Buna el atın. Bunun prosedürü böyledir bilmem nedir. 50 bin türlü katakula yaptı bize, olmadı. Ondan sonra gittik müdür yardımcısına Mehmet Aşçı. Ona gittik. Böyle bir sıkıntımız var müdür bey. Bu çocukları bir zaman ya bu bizim oradan kalkıyor kardeşim sahil zamesine bu 14 kilometre yolu 20 dakikaya gelme şansı var mıdır? Ben bunu buna diyorum, diyor prosedürü biz buna karışamayız. Yahu sen karışamazsan buna kim karışacak? Göre gerek yahu resmen felakete sürükledi bizi daha resmen ya.
Ediliyor.
Ama ne oldu? Bunların suçu. Ya biz size dilekçe verdik mi? Verdik. Size ulaştık mı? Ulaştık. En sonuna avukat Peçe'ye, Ümit Peçe'ye bu dilekçeyi yazdırdık. Milli Eğitim Müdürü'nü bile aradık, bunu çözemiyoruz. Bunu prosedürü böyle bilmem bilmem bir şeyler diyor bize. Ne oldu şimdi, bunun sualini kim verecek? Kazada kolları kırılıp ayakları kırılan çocuğumdan akan o kanları dişlerine baktığım zaman da dişleri yok ağzına. Bunun sualini için kim verecek bana? O konuda şimdi biz buna dediğimiz zaman da git kardeşim nereye şikayet edersen ne de bizi diyor. Ha? Bir yerde bir güvencesi vardı.
Nedir bu güvencesi?
Bu güvencesi neydi? Kardeşinin il encümeni olması. Artık bir yere bir dayanağı vardı ki biz öyle diyor. Milli Eğitim Müdür Yardımcısına gittik, kendine gittik. Vali Bey, bunu niye çözemediler? Çözülmeyecek bir şey miydi bu? Değildi. Çünkü bir kişinin para kazanmasıyla benim çocuklarımın o hale gelmesine sebep olmuş onlar. Şimdi ne olacak?
Şikayetçisiniz, davacı olacaksınız.
Ya hiç şey değil ki ya, bunu sonuna kadar varacağız da ya Allah'ın izniyle. Fakat bizim ne oldu? Annesine mal oldu. Allah rahmet etsin. Yazık günah. Biz böyle olmasını mı istiyorduk? Ya bizim orada çocukların hepsi ölseydi orada ne olacaktı?
O zaman ne olacaktı ya?
Yani sorumlular görevini yapmıyor diyor.
Ya sorumlular görevini yapmadığı takdirde bu böyle sürer. Bunun Milli Eğitim Müdürü buna derse sana öyle. Gidiyorsun okul müdürüne diyor ki kardeşim biz Milli Eğitim Müdürü'ne biz bunları yaptıramıyoruz. Ben gittim bilhassa şimdi yok bize diyor ki bizim servisler istediği yerden gider okula bırakamaz. Ya böyle bir sıkıntı var mı? Sen benim çocuğumu bu
Kim diyor bunu?
şeyde işte Ramazan Bey de Ramazan Bey bunu onu diyor bize. Bunların prosedürü öyledir, öyle gidebilir. Gittik okul müdürüne. Okul müdürü diyor benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Sabah bunu 7.30'da bırakıyoruz okula çocuğu. Okul açılıyor 8.30'da. Gittim okul müdürüne dedim hocam böyle böyle bir sıkıntı var. Çocuk geliyor bir saat okul kapısında kış günü. Soğuğa kalıyor. Buna biz dedi bunu 8.30'dan önce okula aldığımız zaman da okula bir şey olursa ona bunun sualini kim verecek?
Diyor müdür.
Müdür diyor. Yahu 8.30'da derse giren çocuk 7.30'da okulu niye açsın ki bu?
Ha, orada da bir sorun var.
Yahu hep sıkıntı da, milli eğitimde bir sıkıntı işte.
Ama
Ve bunun altında nasıl çıkacaklar bilmiyorum.
siz sorumluları diyorsunuz, göreve çağırıyoruz, görevlerini yapsın.
Eyvah görevlerini yapsınlar ya. Hadi biz şimdi ağladık. Dünden sonra çektiğim darlıktan bu sabah mide kanaması oldum. Sıkıntıdan patlıyorum. Böyle bu basit alacak değil ya. Evet çocuğum görüyorum ağzında dişleri yok ya. Böyle bir şey var mı ya?
Şimdi
Derecede zaten çoğu hastanelerde ayakları kırılmış, kolları kırılmış. Onların okula gitme şansı yok. Geride kalmış belki bir iki tane işte onlar da o sabah servise binmeyen çocuklar. Bir onlar da onların şansına diyelim onu. Fakat artık bu nasıl olacağını da bilemiyorum.
bizim çocuk
Para uğruna bizim çocuklarımızı mahvetti de. Evet.
geçmiş olsun tekrar.
Allah razı olsun.